onuncu Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa yüz yirmi sekiz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Kimya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yirmi sekiz bir on beş. Görselde verilen karışım ile ilgili. I. Çözelti olarak adlandırılır. iki. Kimyasal yöntemlerle ayrılabilirler. üç. Kolloiddir. dört. Heterojen karışımdır. Yargılarından hangileri doğrudur? A. I iki, B. üç ve dört, C. I üç, D. iki, üç ve dört, E. I iki, üç ve dört. Cevap B. on altıncı kütlece yüzde yirmilik iki yüz G K N O üç çözeltisine iki yüz gram su ilave edildiğinde oluşan karışımın kütlece yüzdesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. on B, on iki C, on beş, D. on altı E, on sekiz. Cevap A. on yedinci iki yüz gram kütlece yüzde otuzluk ve dört yüz gram kütlece yüzde onluk şeker çözeltileri karıştırılıyor. Karıştırılan çözeltiden yüz gram su buharlaştırılıyor. Çökelme gözlenmediğine göre yeni oluşan çözelti kütlece kaçlıktır? A. on, B. on beş, C. yirmi, D. kırk, E. seksen. Cevap C. on sekizinci seyreltik tuzlu su çözeltisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Sabit sıcaklıkta çözünen madde eklenirse derişik hale gelebilir. B. Sabit sıcaklıkta su buharlaştırılırsa derişimi artar. C. Sabit sıcaklıkta çözücü eklenirse derişimi artar. D. Çözücü çözebileceği kadar maddeyi çözmüş olabilir. E. Özelliği her yerinde aynıdır. Cevap C. on dokuzuncu Yukarıda verilen çözeltilerde çözünen maddenin kütlesi ile ilgili kıyaslamalardan hangisi doğrudur? A. I iki üç, B üç iki I, C I iki üç, D I iki üç, E üç iki I. Cevap D. yirminci otuz sıfır C tabi L suda en çok beş mol X çözünebildiğine göre yukarıda verilen çözeltilerle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi ya da hangileri doğrudur? I. Çözeltilerden en seyreltik olanı A'dir.
iki. Çözeltilerden en derişik olanı i'tür. üç. Çözeltilere eklenen maddelerin tamamı çözünür. A. Yalnız I. B. I iki. C. I üç. D. iki ve üç. E. I. iki ve üç. Cevap E. yirmi birinci karışımlarla ilgili. I, C H dört, G ile H iki O, G karışımı homojendir. iki. Karışımların belirli formülleri vardır. üç. Karışımı oluşturan maddelerin birleşme oranları sabittir. Yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur? bir H altı C sekiz O. A. Yalnız I. B. I iki. C. I üç. D. iki ve üç. E. I. iki ve üç. Cevap A. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kimya Ders Kitabı Sayfa yüz yirmi sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.